Yeni bir bölümden herkese merhabalar. Dün gece oynanan Young Boys Galatasaray maçıyla Şampiyonlar Ligi bizim için de başlamış oldu. Maalesef beklentimizin altında bir maç oldu bizim için ve üç iki kaybettik. Tabi bu biraz tartışılabilir. Hakemin son dakikalarda verdiği penaltı kararı ne kadar doğruydu? Bu biraz tartışmaya açık. Bizimkine benzer bir pozisyon Lille Slavia Prag maçında da oldu. Fakat orada penaltı çalınmadı. Zaten ne zamandan beri bu kadar yakın mesafede vücuttan seken bir topa penaltı çalınıyor. Bu da hakemin biraz kararını tartışmaya açıyor. Penaltı pozisyonu olmasa dahi Galatasaray maç içerisinde defansta çok büyük açıklar verdi. Muslera klasına yakışmayacak şekilde iki gol yedi. İlk golde bence çok büyük hatası vardı. Tabi defans o pozisyonda neredeydi onu da sorgulamak gerekir. Daha maçın başında bütün takım neden bir anda rakip sahaya gitme çabasındaydı? Bunu da anlayamıyorum doğrusu. Bizim açımızdan aslında bu maç bir kayıp olarak gözükse de İsviçreliler için aslında şaşırtıcı bir zafer oldu. Ama onlar şu anki üç ikilik galibiyete bile tam anlamıyla sevinemiyorlar. Çünkü takımlarının İstanbul'da pek de bir şey yapamayacaklarını düşünüyorlar. Bu maç özelinde özellikle İsviçre haber sitelerinden, yabancı kaynaklardan ve yabancıların yaptıkları yorumlardan sizlere derlemeler yaptım. Onları paylaşmak istiyorum. İlk olarak Sport C H isminde bir İsviçre haber sitesinden aldığım habere bakalım. Burada Ugrinic'in açıklamalarına yer verilmiş. Ugrinic şöyle demiş: bu akşam her Şampiyonlar Ligi gecesi gibi özeldi. Bugün atmosfer harikaydı. Her iki tarafın da süper bir seyircisi vardı. Ne yazık ki iki sıfırı kaybettik ama neyse ki maçı kazandık. Sonrasında bizim çokça konuştuğumuz suni çim olayına biraz da değinmiş. Maçtan önce burada bir şeylerin mümkün olduğunu hissetmiştik. Presimizi uygularsak onların suni çim sahamızda zorlanacaklarını biliyorduk. Biraz pasif kaldık. Bu yüzden gollerini buldular ama üç iki kazandık ve sanırım memnun olabiliriz demiş. Ugrinic'in açıklamalarından sonra onunla röportaj yapan kişi İstanbul'da size bol şans demiş. Ugrinic de buna ihtiyacımız olacak demiş. Yani aslında dediğim gibi onlar için İstanbul şu an biraz korkutucu bir durumda. Young Boys açısından bakarsak aslında gayet güzel bir avantaj elde etmişlerdi. İlk yarıda maç üç sıfıra kadar gidebilirdi ve hiç beklemediğimiz şekilde kötü bir sonuçla maçı tamamlayabilirdik. Batshuayi'nin belki ikinci yarının başında girmesi gerekebilirdi. Ben kadro seçimini bu maç özelinde çok da doğru bulmadım. Yeni transfer Sara'yı bu maçta beğendim. Fakat oyuncu biraz daha ileride oynamak istiyor sanki. Oyun tarzı biraz daha ona yatkın gibi. Üçlü bir orta sahayla çıksak bu maçta bence çok daha iyi olurdu. En azından deplasman maçında biraz daha sağlam bir orta sahayla oynamak gerekirdi. Çünkü rakip futbolculara baktığımızda gayet fizikli, atlet futbolculardan oluşuyordu.
Biz ise ileride biraz yavaş kalan bir Icardi, onun hemen arkasında ise Mertens gibi biraz daha görece yavaş bir futbolcu ile çıktık maça. Bence Mertens'i yedekte oturtup Sara, Demirbay ve Torreira gibi bir üçlüyle başlamak gerekirdi. Belki biraz linç edileceğim, belki birçoğunuz hak vereceksiniz ama Kerem Aktürkoğlu açıkçası dün gece ne oynadı ben hiçbir şey anlamadım. Yani ikinci goldeki kafayla indirdiği top olmasa maç içerisinde tek bir olumlu hareketini dahi göremedim. Gören duyan varsa yorumlarda açıklasın. Ben de hak vereyim. Neden ısrarla sahada tutuldu bunu anlayamıyorum. Zaha oynayamayacak kadar kötü bir durumda mı şu an form olarak? Böyle maçlarda oynamayacaksa ne zaman oynayacak? Ziyech ikinci yarının başında oyuna girdi ve maçı çeviren isimlerden bir tanesi olacaktı neredeyse. Böyle isimlere böyle maçlarda şans vermeyeceksek zaten Şampiyonlar Ligi'nde elendikten sonra bu gibi isimlere ne ihtiyacımız olacak? Ligi zaten belli takımlar kazanıyor sürekli olarak. Ligi kazanmak da artık çok da büyük bir şey ifade etmiyor bana kalırsa bu takımlar için. Yani Okan Hoca'nın kadro seçiminde hata yaptığını düşünüyorum. O da sezona çok iyi başlamadı. Galatasaray aslında iki yıldır oturmuş bir kadroya sahip diyebiliriz. Fakat yeni gelen transferler sanki çok fazla sayıdaymış gibi takım içerisinde bir uyumsuzluk görünüyordu. Bu ikinci yarıda biraz daha azalır bir seviyeye geldi. Neyse biz yabancıların yaptıkları haberlere, yorumlara devam edelim. yirmi dört saat isimli bir site İsviçreli. Genel olarak şöyle söylemiş. Young Boys taraftarları bu çarşamba akşamı tüm duyguları yaşadı. Takımları hareketli ve heyecan verici bir ilk playoff maçının ardından Wankdorf'ta Galatasaray'ı üç iki yenerek Şampiyonlar Ligi grup aşamasına katılma yolunda küçük bir avantaj elde etti. Sarı Siyahlar maçın büyük bölümünde kontrolü elinde tuttular ancak oyun süresinin sonuna doğru dengeyi kaybedip skorda geriye düştüler ve son dakikada tekrar öne geçtiler. En zoru ise gelecek hafta İstanbul'da yapılacak tehlikeli bir deplasman olacak. İsviçre'nin son şampiyonu çarşamba günü kısa bir süre için hayal ettiği rahat bir fark olmadan Rams Park'ın sıcak atmosferine gidecek ancak hala tüm şansını koruyor. Süper Lig'deki felaket başlangıcının getirdiği endişe göz önüne alındığında bu kendi başına bir başarıdır demişler. Üçüncü haber sitemizde biraz uzun bir paragraf okumak zorunda kalabilirim sizlere. Yine İsviçre'de yayın yapan bir spor sitesi ya da haber sitesi N Z Z. Yapılan haberde şöyle söylemişler. Türk şampiyonuna karşı elde edilen bu sürpriz kısmi başarı Bern ekibinin kötü sezon başlangıcını kırmasını sağladı. Ancak asıl sınav İstanbul'daki rövanş maçı ve çevresinde yaşanacak olanlarla gelecek. Türk şampiyonunun kendine güvenini ve büyüklüğünü anlamak için fazla derinlemesine araştırma yapmanıza gerek yok. Bakın buradan sonrası Galatasaray'ın aslında büyük bir kulüp olduğu düşüncesini doğrular şekilde onların bize bakış açısını çok güzel özetliyor. Wankdorf Stadı'nın garajında Galatasaray yazılı otobüs duruyor. Bu otobüs takımı Basel Havaalanı'ndan alıp Bern'e taşımak için Türkiye'den İsviçre'ye iki bin iki yüz kilometreden fazla yol kat ederek getirildi. Futbolcunun memleketinden uzakta bile alıştığı takım otobüsünden mahrum kalmaması gerekiyor. Ya da şu duruma bakalım. Galatasaray ikinci yarıda Michy Batshuayi ve Hakim Ziyech gibi iki yedek oyuncuya başvurabiliyor.
Bu otuz yaşını geçmiş oyuncular futbol hayatlarının zirvesinde olmasalar da Premier Lig'de Chelsea'de küçümsenmeyecek birer figür oldular. Her biri zamanında Marsilya ve Amsterdam'dan kırk milyon euroya transfer edilmişti. Belçikalı Batshuayi Bern'deki suni çim sahada mükemmel bir performans sergiliyor ve beş dakika içinde attığı iki golle skoru iki ikiye getiriyor. Faslı Ziyech ise rakip savunmanın arkasına nasıl mükemmel ortalar yaptığını gösteriyor. Yani dediğim gibi onların bakış açısını bize çok güzel özetleyen bir haber yapılmış. Daha önceki yabancıların yorumları videolarında da bahsettiğim gibi bizim futbol seyircimiz, belki de biraz daha genç kuşak Instagram'da abartılı hareketler yapıyor. Avrupa'da Türk takımlarına karşı Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, yeri geldiğinde Trabzonspor'a aslında büyük derecede saygı duyuluyor. Önemli takımlar olarak gösteriliyor. Fakat biz gidip de küçük çocuklar gibi mahalle dalaşı yaparcasına bu takımların sayfalarında bir tane bile onların yaptığı yorum olmadan biz saçma sapan yorumlarla kendimizi oralarda rezil ediyoruz. Bu maç özelinde de yine Young Boys'un sayfasına girdiğimde, Şampiyonlar Ligi sayfasında, işte büyük haber sitelerinin sayfalarında bir tane bile yabancı yorumu bulamadım doğru düzgün. Neden? Çünkü hep Fenerbahçeliler Galatasaraylılara yüklenmiş. Galatasaraylılar Fenerbahçelilere laf yetiştirmeye çalışmışlar. Siz zaten buralarda bile yoksunuz senelerdir gibisinden. Biz kendimiz de kavga etmeyi bıraktığımızda biraz dışarıdan kendimize bakabilsek çok daha farklı şeyler başarabileceğimizi düşünüyorum. N Z Z'nin yaptığı haberin devamında Abdülkerim Bardakçı'nın penaltı pozisyonu ile ilgili de bir yorum yapılmış. Biz bu şekilde bir penaltı kazansak hakem neden böyle bir karar verdi diye pek sorgulayacağımızı sanmam rakip lehine. Ama onlar yapmışlar. Bu da biraz şaşırtıcı bir durum. seksen altıncı dakikada Young Boys'un attığı galibiyet golü sıkışık durumda olan bir takımın oyun şansına ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Bir kez daha bir futbol maçında video hakemin ceza sahasında tespit ettiği bir elle oynama tartışmalara yol açtı demişler. Türk milli oyuncu Abdülkerim Bardakçı hareket halindeyken topun eline çarpması sonucu böyle anlarda kollarıyla ne yapabileceği sorusunu gündeme getiriyor. Kollarını bir anda yok mu etsin? Yani ben de bu duruma katılıyorum. Bu kadar yakın bir pozisyonda, bu kadar hızlı gelişen bir aksiyonda ayağıyla müdahale ettikten sonra seken topun neresine çarpacağını bu futbolcu nasıl bilebilir? O şekilde müdahale etmek için vücudunu belli bir şekle sokması gerekiyor ve ister istemez o eller, kollar bir şekilde kendiliğinden bir hareket değişikliği yapıyor. Ağaç değilsin, odun değilsin ki böyle durabilirsin yani. Rüzgar estiğinde ağacın dalları bile bir şekilde sallanıyor. İnsanın doğasına, vücudun yapısına ters bir karardı aslında. Videonun başında da bahsettiğim gibi Lille Slavia Prag maçında da çok benzer bir pozisyonda hakem penaltı kararı vermedi. Oyunu devam ettirdi. Yani biraz da çifte standart yaşanmış oldu bizim aleyhimize. Bu da biraz can sıkıcı bir durum. Haber sitelerindeki yorumlar bu kadardı. Okumaya değer gördüklerim. Bunun dışında Young Boys'un Instagram sayfasından aldığım tek bir tane yorum var. Şöyle demişler. Kahramanca performans, muhteşem maç, sonsuzluk için bir zafer. Tebrikler Young Boys demişler. Yani adamlar sanki Bir Real Madrid'i, Barcelona'yı yenmiş gibi seviniyorlar açıkçası bu maçın ardından. Çünkü takımlarına karşı hiçbir beklentileri yoktu anladığım kadarıyla. Zaten Young Boys sezona çok kötü başlamış. Kadroya baktığınızda Avrupa çapında tanınan doğru düzgün bir tane bile futbolcu yok. Hocaya karşı çok fazla güven duyulmuyor. Yani daha ne demek lazım ki, Galatasaray gibi kadrosunda çok isim yapmış futbolcularla karşılaşıyorsun ve maçı bir anda iki sıfıra getiriyorsun. Üçüncü golü kaçırıyorsun. Yani bizde böyle bir şey olsa, ne bileyim bir Milan'a karşı, Liverpool'a karşı ilk yarıda iki sıfır önde maçı kapatıyor olsak herkes havalara uçar. Adamlar da bunu yaşıyorlar tabii. Bu maçın sonunda alınan üç ikilik galibiyet bile bence onlar için büyük bir kazanç şu an için. Şöyle bir site buldum. Blick isminde İsviçreli bir haber sitesi. Burada bir haber yapılmış maçla alakalı, onun altında okuyucular yorum yazmışlar. Onların ilkinde şöyle demişler. Mükemmel bir maçtı. Beklenmedik bir şekilde ustaca oynayan Young Boys takımı burada hatta kıskanç yorumları bile yeniden tetikledi. Ne yazık ki Elia'ya yapılan faul için net bir penaltı verilmedi. Young Boys, Türk taraftarlarının ıslıklı cadı kazanı için iki gollük bir avantajı hak etmişti. Dediğim gibi biraz aleyhimize verilen bir penaltı üzerine konuşuyoruz. Onlar daha verilmeyen penaltının derdindeler. Ekstra bir penaltı daha bekliyorlardı. Yine aynı sitede yapılan bir yorum daha var. En azından birkaç gün daha hayal kurmaya devam edebiliriz. Daha fazlası değil demiş. Ve sonunda amin demiş. <laughs> En azından İstanbul'da belki yine bir şekilde şans yüzlerine güler diye umut ediyorlar. Yani ben İstanbul'da bir şekilde bu maçı çevirebileceğimizi düşünüyorum. Ve Galatasaray'ın kupada devam edeceğini düşünüyorum. Yine İsviçreli bir taraftar bu haberin altında şöyle bir şey yazmış. Golleri atamayan golleri yer. İlk yarı üç sıfır olmalıydı. Yine de bu felaket başlangıçtan sonra Bernlilerin iyi bir performans sergilediği söylenebilir demiş. Oyuncular özelinde Muslera'yı, Abdülkerim'i fazlasıyla eleştiriyoruz. Yeni gelen sağ bek de ilk maçta biraz uyumsuzdu. Ne kadar uyumlu olabilir daha yeni geldiği bir takımda? Ben kendimi hatırlıyorum. Üniversite ikinci ya da üçüncü sınıfta C N N Türkiye staja gitmiştim. Kafası kesik tavuk gibi heyecandan ne yapacağımı bilmiyordum. Bir taraftan haberciler geçiyor. Cüneyt Özdemir sabah geliyor, elinde böyle gazetesi, böyle surat asık. Selam versem mi, ne yapsam, heyecandan <laughs> nasıl davranacağımı bilmiyordum. Bu çocuk geçen sene de Avrupa maçlarında oynuyordu ama Galatasaray bence oynadığı kulüpten çok daha iyi bir kulüp. Yani gelir gelmez farklı bir ülke, farklı bir ortam, yeni oyuncular, yeni bir oyun tarzı, önündeki yanındaki oyuncularla bir uyum süreci olabilir. Ama bu maç özelinde ben biraz zayıf buldum kendisini. Ve Galatasaray takımında herkes ileri gitme çabasında. Sol bekten tutun işte orta sahasını, defansta Abdülkerim'ine kadar herkes nedense hep hücuma çıkma arayışında. E bu takımı kim savunacak? Defansta kim duracak? Rakip geldiğinde kim karşılayacak? Ve gördüğümüz gibi adamlar iki topla çok hızlı bir şekilde pozisyon buldular sürekli. Her neyse, sinirlenmeyeceğim. <laughs> Biz devam edelim. Reddit sitesinden aldığım bir yorumla bu videoya son noktayı koyalım. Biri şöyle demiş: genellikle kararlar hakkında şikayet etmeyi seven biri değilim ama ilk penaltı kararı için bir şikayette bulunmamız gerekiyor. Gerçekten mantıksız. Oyuncunun kendi vücudundan açıkça sekti ve parmak ucuna zar zor dokundu. Gerçekten anlamıyorum. Son derece sert bir karar ve eşleşme üzerinde büyük bir etkisi var demiş. Ona bir cevap da gelmiş. Ayrıca bu pozisyon için bir de sarı kart var ki bu pozisyon açıkça kasıtlı değildi demiş. Böyle pozisyonlar için zaten V A R sistemi devreye alınmadı mı? Hakem ilk başta bu pozisyonu devam ettirdi. V A R'dan çağırdılar. E kameralardan izledin. Aynı pozisyon önceki maçta yaşanmış. Bunun belli bir standardı yok mu? Neye göre bu penaltı verildi? Dedikleri gibi gerçekten tur üzerinde çok büyük etkisi olabilecek bir karardı. Ne diyelim? Yani genelde böyle kararlar hep bizi buluyor. Bu konuda da çok fazla yapılabilecek bir şey yok gibi. Herkes kendi mahallesindeki insanı tutuyor. Avrupa'da da <laughs> futbolda da bu işler böyle devam ediyor. Yıllardır gördüğümüz bir şey. Neyse, videoyu çok fazla uzatmayalım. Eğer fırsat bulabilirsem Beşiktaş Lugano maçı için de hızlıca bir yabancıların yorumları videosu çekeceğim. Güzel yorumlar bulabilirsem. İnşallah Beşiktaş maçtan galibiyetle ayrılır. Ayrıldıysa da artık yorumlarda bunu kutlarız. Sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.